Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 10 tane görev yapacağız. Görevlerimizi şimdi yazacağım. Siz de göreceksiniz yazdığımı. Bekleyin, bir tane kağıt alayım. Şuraya bir tane bilgi yazayım. 10 tane olacak şekilde. Tamam. Bir dakika. Buradan bir tane kalem alayım. Böyle seçtim bir tane kalem. Bir. Çok sıkıcı bir şey olsun. Dans etmek. <laughs> Yok alamazsın. Dans. Marakas sallamak. Marakas sallamak, sallamak. 5 olsun ya. 10 çok yani bulamıyorum. Hızlı bantlamak. 2. O da 30 saniye. 30 saniye öyle duracak. Sonra başka. Bunların hepsi bitecek şekilde bir tane saçma bir örüntü oluşturmak. Örüntü oluşturma. 3 3 örüntü oluşturma. 4'ü sizin için söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmak, bildirimleri açmak. Onu yazmıyorum tabii ki. Onu size söylüyorum. Sizin birinci işiniz. Sonra 4, 4, 4 ne olsun? 4 ne olsun? 4 ne olsun? Bir dakika, ben babama bir şey diyeceğim. Öğretmenin kartpostal yazma ama o sonraki iş. O yüzden bunu yazmıyoruz. 4, 4 ne olsun? 4, 4 ne olsun? 4. 4 ne olacak ya? <laughs> Masayı boyayacağız. Onu da silgi. Masayı boyayıp silgiyle silmek. 4. Masayı boyayıp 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 silgiyle silmek silmek silmek. Şarkı söylemek. Beşinci görevimiz, en sonuncu görevimiz şarkı söylemek. Söylemek. Birinci görev marakas sallamak. Marakas yaptım kendime ben. Tamam, bunu salladık. İkinci görevimiz ağzı bantlamak. <laughs> Saniyede. Anne ben video çekiyorum ha, beni çağırma. Saniye böyle olacak. Tamam. Bitti. Bu kadar. Yeni görevimiz ne acaba? Örüntü oluşturmak. Ama ben hiç bunu beceremiyorum ki. Neyse şimdi bunu açayım. Bu arada benim ikiye gittiğimi unutmayın ha. Unutursunuz falan. Heh, tamam. Defterimiz burada tabii ki de yaptığım defter.
Hepsiyle olmadı ama böyle saçma bir örüntü oluşturdum. Tamam, örüntü görevimiz bitti. Sıradaki görevimizi silmiyorum. Allah. Sıradaki görevimizi söylemiyorum. Siz tahmin edeceksiniz. Bakın. Gördünüz mü? O yüzden silgi nerede? Buradaymış. Zaten bittiydim ben de. Tertemiz yaptım. Sıradaki görevimiz. Sonuncu görevimiz şarkı söylemek. Ay. Ben çok saçma bir şey yapacağım. 7 göreve kadar yapacağım. 7 görev. Altı ne olsun, altı ne olsun, altı ne olsun. 5 lira annenin cüzdanına koymak. Videoyu durdurup koyacağım. Seninkini yanıma almam, annem görür. Cüzdanına. Son 7. görevimiz. Taş. Burada olan taşlarımı saymak olsun. Taş saymak. 5. görevdeydik değil mi? Bekleyin, geliyorum.
Geldim. Sizce neyle geldim? Sarı bir şeyle geldim. Şarkı söylemek için vardır. Evet, tahmin ettiğiniz gibi mikrofonla geldim. Bekleyin beni.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ne ya?
Ders, can dersi başlayacak.
Sesini açmıyorum, merak etme. Sen çalış. Eller oynasın, eller diller kaynasın, diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Tamam, bu kadar, bitti. Bitti, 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 bitti. 5 TL annemin cüzdanına koyup geliyorum. Arkadaşlar koydum şimdi. 5 TL annemin cüzdanına, kapı kapandı. Kapattı annem kapıyı, o zaman koydum. Şimdi son görevimiz neydi bakayım? Taş saymak. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. 8. görevi de sizlere vereceğim. 8. görev abone olup like, abone olmak. 9. görev like atmak. 10. görev bildirimleri açmak. Tümüne basın, tüm bildirimlerim size gelecek. Kanalıma abone olup like, bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bir dahaki maceraya. Hazır olun.